İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. M H P, Salıyı bekleyin. Türkiye beş gündür o fotoğrafı tartışıyor. AK Parti'nin türbanla ilgili anayasa değişikliği teklifine destek vermeleri için H D P'yi ziyaret etmesini kastediyorum. Aslına bakarsanız AK Parti iki yıl kadar önce barolarla ilgili yasa değişikliği için H D P'nin kapısını çalmıştı. İki yıl öncesinden farklı olarak bugün H D P hakkında kapatma davası görülüyor. H D P'nin otuz bir Mart'ta kazandığı üçü büyükşehir ve beşi il olmak üzere altmış beş belediyesinden kayyum atanmamış altı küçük ilçe kaldı. H D P'nin bazı milletvekilleri, belediye başkanları ve Selahattin Demirtaş gibi liderleri cezaevinde tutuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan her fırsatta H D P'nin P K K'nın siyasi uzantısı olduğunu iddia ediyor. Örneğin geçen Nisan ayında P K K'nın parlamentodaki uzantısı durumunda olan bu hainlerin milletin vergi ve ücretleriyle beslenmesine benim milletim tahammül edemiyor dedi. Yahu sormazlar mı? Milletin maaş verilmesine tahammül edemediği hainlerden ne diye anayasa değişikliği için destek istiyorsunuz? AK Parti değil miydi H D P seçmenlerinin oylarını aldıkları için C H P'li belediye başkanlarını Kandil'le ilişkilendiren, altılı masanın altında H D P'yi arayan Erdoğan değil miydi? O ki meclise ziyaret edeceksiniz. Hiç değilse geçen haftaki Türkiye yüzyılına davet etseydiniz. Ayıp diye bir şey var. Gürsel Tekin'in suçu. Söyler misiniz C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in suçu neydi? H D P meclise temsil edildiğine ve H D P'li meclis başkan vekilleri oturumları yönettiğine göre demokratik işleyiş gereği bakan da olabileceklerini vurguladığı için ihanetle suçlanmadı mı? Sırf bu yüzden Elazığ sokaklarına C H P'lilerin söylemediği sözleri içeren afişler asılmadı mı? Şimdi ne değişti de bakanlık verilmesi ihanet sayılan H D P kapısı çalınan meşru bir parti kabul ediliyor? H D P, C H P ile görüşünce hain ve terörist. AK Parti ile masaya oturunca yerli ve milli mi oluyor? Tayyar ve Metiner. AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Şamil Tayyar ve eski Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner de çelişkiye dikkat çekiyor. Metiner Twitter'da şöyle yazdı. AK Parti karar vermeli. H D P'yi kendisiyle oturulup konuşulacak ve desteği önemsenecek bir parti olarak görüyorsa, o vakit H D P'ye dair dilini ve yaklaşımını değiştirmeli. Sadece H D P'ye dair değil, H D P ile siyaseten ilişkilenen diğer partilere ilişkin dilini de yaklaşımını da. Tayyarsa Metiner'in bu tweetini alıntıyarak şunları yazdı. Kesinlikle AK Parti H D P'ye nasıl bakıyorsa o düzlemde ilişkisini yürütmelidir. P K K'nın siyasi uzantısı ve kapatılması gereken bir parti ise onlarla niye anayasayı konuşuyoruz? P K K ayrı, H D P ayrıysa aynı eleştiren dil ve üsluba niye ihtiyaç duyduk? Bu muhakemeyi yapmalıyız.
İki ismi aradım. Metiner, H D P ile görüşülmemesi gerektiğini, Tayyarsa H D P'yi düşmanlaştırmamak gerektiğini düşünüyor. Fakat ikisi de AK Parti'nin H D P ile ilişkilerindeki tutarsızlığa ve ilkesizliğe işaret ediyor. Açılım heyecanı. AK Parti M K Y K üyesi Orhan Miroğlu ise o fotoğrafa Türkiye Vizyon Belgesi'nin felsefesi üzerinden ayrıca bakmayı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yeni diyaloglara gerekçe üretmeyi öneriyor. Belli ki Miroğlu yeni bir açılım için heyecanlanıyor. Açılım ihtimalini yakın vadede mümkün görmesem de tümden reddetmiyorum çünkü AK Parti'nin kaybettiği Kürt seçmenleri kazanması gerekiyor. Erdoğan ziyarete onay verirken bu zemini yokluyor olabilir. AK Parti karar vermeli. H D P kimdir? AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri'nin ifade ettiği üzere legal bir parti midir? H D P ile diyaloglarının artırılması gerekli midir? Ya da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun iddia ettiği şekliyle P K K'nın partisi olan H D P siyasette yüzsüzlük ve utanmazlık abideleri midir? Soylu haklıysa siyasette yüzsüzlük ve utanmazlık abidesi kimdir? H D P midir yoksa H D P'yi ziyaret eden midir? Bahçeli ne diyecek? Bu ziyaret Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü pasını skora çevirmek için atağa kalkan AK Parti'nin kendi kalesine gol atmasına dönebilir. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, M H P ile karşılıklı dikkat ettiğimiz hukukumuz var. Bu hukukun gereği gerekli adımları ve usulleri beraber belirlemektir derken, M H P'nin Bahçeli'den sonraki en yetkili isimlerinden biri AK Parti'nin H D P'yi ziyaret edeceğini basından öğrendiklerini söylüyor. M H P'li yetkiliye ziyarete nasıl baktıklarını sorduğumda Bahçeli'nin grup toplantısını kastederek salıyı bekleyeceksiniz diye konuşuyor. Bu cümlelerden Bahçeli'nin ziyareti eleştirebileceği sonucuna varıyorum. AK Parti'yi hatırlatmak isterim. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da yine bir salı gününden sonra affını istemişti. Turan, H D P ile görüşmesek samimi değilsiniz derlerdi. AK Parti'nin H D P'yi ziyaretini AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'a sordum. H D P'yi ziyaretiniz çizginizle çelişmiyor mu? H D P ile ilgili duruş ve tavrı net olan bir partiyiz. Başından beri H D P'nin terörle arasına mesafe koyması gerektiğini söylüyoruz. Toplum kredi verdi aslında. Demokratik sistem içerisinde olun diye ama onlar Kandil'den emir almayı tercih etti. H D P'nin terör örgütüyle iltisakını herkes bilir. Bu yüzden kapatma davası var.
Biz başörtüsü konusuyla ilgili C H P'nin açmış olduğu gündem üzerinden mecliste grubu olan partilerle görüşüyoruz. Görüşmeseydik başörtüsüyle ilgili değişiklikte samimi değilsiniz derlerdi bize. Niye tüm gruplarla konuşmuyorsunuz derlerdi. Kaldı ki H D P ile ilk defa görüşmüyoruz. Baro yasası sürecinde basına yansıyan görüntüleri hatırlayın. Ayrıca her salı tüm gruplar kendi arasında meclis gündemini görüşür. Mesele H D P değil, mesele grubu olan partilerle usulü süreçleri görüşmek. H D P'nin genel merkezine gitmiş değiliz ki. H D P'nin gelecek dönemde kanaatini almak ve anayasaya yazmak gibi bir teklifimiz yok. Teklif edilen metni grubu olduğundan dolayı götürüp toplumun taleplerini değerlendirin diyoruz. Bundan doğal bir iş olamaz ki. Gitmesek yanlış olurdu. Hem terörle iltisaklı deyip hem onunla anayasa yapmak çelişki oluşturmaz mı? Terörle iltisaklı partiye neden anayasa yapıyorsunuz? Sezgin Tanrıkulu dedi ki, Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor. Tam olarak bunu demedi. Bu suçtur. Bu suça rağmen biz istemesek de Tanrıkulu'nun komisyonlarda toplantı yapıyoruz. Altını çiziyorum. İstemiyoruz görmek, görüşmek ama meclisin bize verdiği yetki, toplumun bize verdiği görev gereği teamüllere uymak durumundayız. Ben Tanrıkulu'yla da onun gibi düşünenlerle de H D P ile de görüşmem, görüşmek istemiyorum. Aynı örnek değil, birinde tekil olarak Tanrıkulu'nu, diğerinde bütün bir partiyi söylüyorsunuz. Altını çiziyorum, meclise grubu bulunan tüm partiler diyorum. Başörtüsüyle ilgili C H P'nin açtığı konuyu dönüşü olmayacak şekilde kapatmak için meclisteki partilerle görüştük, yine görüşüyoruz. Ziyaretten M H P'nin ve Bahçeli'nin haberi var mı? M H P ile karşılıklı çok dikkat ettiğimiz bir hukukumuz var. Bu hukukun gereği gerekli adımları ve usulleri beraber belirlemektir. Ziyarette ben yoktum ancak M H P ile tüm önemli süreçleri beraber belirleyeceğimizi, ittifaka düşen anlayışın da bu olduğunu ifade etmek isterim. Ancak bu ziyaret AK Parti'nin yönetimindeki bir süreçtir. Şamil Tayyar ve Mehmet Metiner neden çelişkilere dikkat çekti? Arkadaşlarımız mecliste şu an görev yapmadıkları için farklı değerlendirmiş olabilir. Tayyar M K Y K üyesi, mecliste olmasa bile partide görevi var. Bu partinin kendi siyasi görüşmeleri değil, mecliste yapılan değişiklik için gruplarla görüşmesidir. Orhan Miroğlu'nun ziyareti Türkiye Yüzyılı kapsamında değerlendirmesine ne diyorsunuz? Miroğlu kıymetli bir arkadaşımız ancak görüşme başörtüsü değişikliği dışında bir anlam ifade etmemektedir. Onunki çözüm süreci iması içeriyor. Cevabımı verdim. H D P ile görüşmeye devam edecek misiniz? Teknik olarak ihtiyaç olan her konuyu mecliste grubu olan her partiyle görüşüyoruz, görüşmeliyiz.
M H P, H D P'nin ziyaret edeceğini basından öğrenmiş. AK Parti'nin tartışmalı H D P ziyaretini M H P'de Bahçeli'den sonraki en yetkili isimlerden birine sordum. Ziyarete ve AK Parti'deki tartışmaya nasıl bakıyorsunuz? Bu bakışı salı gününe bırakın. Sabretmek zorundasınız. Ziyaretten M H P'nin bilgisi ya da onayı var mı? Hayır, bizim bilgimiz sizden duyduğumuz şekliyle var. Görüşme düştü ya, AK Parti partileri ziyaret edecek diye. Gitmeden önce H D P'ye gideceğiz, nasıl bakarsınız diye herhangi bir öyle bir bilgi verilmedi. Vermeleri de gerekmez. Gitmek istiyorlarsa giderler. O başka bir partidir. Düzenlemeyi beraber hazırladığınız için sordum. Doğrusu şöyle, iktidar partisi oldukları için taslağı hazırlarlar. Daha sonra bilgi veriyor, görüşlerimizi alıyorlar. Metin üzerinde baktığımızda varsa bir itirazımız söylüyoruz onu. Sonra kamuoyuna açıklıyorlar. İttifakın gereği de bu esasında. Hazırlayan kendileri, bu doğru. Onay veren de biziz. Artı giden heyette bizden temsilci yoktu, dikkat ederseniz. Bilinçli bir biçimde mi koymadınız? Bizim dünya alem bilir gitmeyeceğimizi, bilince gerek yok. Önceden haber vermediler anladığım kadarıyla. Hayır, gerekmez ki zaten. Sizce gerekir mi? Mantık olarak AK Parti adım atarken M H P'ye sorar diye düşünüyorum. Yok, o kadar da değil. AK Parti'nin H D P'yi ziyaret edeceğini basından öğrendiniz, öyle anlıyorum. Basından öğrendik, evet. Peki bu sizin açınızdan politik problem oluşturuyor mu? Baştaki soruya geldiniz yine. Onun için salıyı bekleyeceksiniz. Mahir Ünal'ın görevden alınmasını Bahçeli mi istedi? Hayır, öyle bir talep yok. Olmadı, olmaz. Devlet Bey'in üslubu bu değil bir kere. Ha, aynı durumda nasıl hassasiyet gösterdiğimizi biz gösterdik. İki tane, biri grup başkan vekili, biri vekil ihraç ettik. Erhan Usta ve Cemal Enginyurt. Karşı tarafta hassasiyet göstermiş, hepsi bundan ibaret. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.